Ulan arkadaş, bugün bizim emlakçı Tayfun'la bir balığa gittik. Ulan atıyoruz, çekiyoruz. Balık çıkıyor ama ufak, birer karışlık balık çıkıyor. Bol bulduk ya gari, ufak diyoruz, beğenmiyoruz. Tayfun gitti bir kalın takım bağladı kendine. Koca gemi kancası bir holt etmiş. Ucuna koca bir topak hamuru sardı. yedi metreli bir kalın kargı var elinde. Attı şöyle açık yerde bekliyor şimdi. Ben birer karışlık habire çekiyorum. Ulan derken arkadaş, filyoz kayboluverdi. Arkasından bir baktım bizim Tayfun da kayıp. Koca bir portaş düşer gibi suya arkadaş. Gümbeng bizim Tayfun bir gitmesin mi? Depesi üstü. Oltayı da salmıyor elinden. Koca bir sazan arkadaş oltayı yutmuş. Bildiğin koca cüsseli bizim Tayfun'a su kayağı yaptırıyor. Bir ileri bir geri. Ola ha gezdir öte, ha gezdir beri. Ben de kırk beş dakika, sen de bir buçuk saat. Arkadaş çatladık. Balık yorulacak diye bekleriz ama biz yorulduk anasını satayım. Balık bir tane yorulduğu yok. Yorulur mu arkadaş? Tam yirmi dört kiloymuş balık, yirmi dört. E, o zaman ıslahınladı artık. Belki kuruyunca biraz hafif gelebilirdi ama ıslahına yirmi dört kilo geldi hani.